Selamlar arkadaşlar. Video atmayalı uzun zaman oldu. Yani bir hafta bence çok uzun bir süre. Bu kanalı açtım açalı bir hafta aralıkla hiç video atmamıştım. Umarım bu ilk ve son olur. Bugün sizlerle beraber Black Adam filminin spoiler incelemesini yapacağız. Spoilersız inceleme yapamadım. Çünkü film cuma günü vizyona girdiği için ve benim de cuma günü okulum olduğundan filme cumartesi günü gidebildim. Neyse, daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Ha bu arada kanala abone olmayı da unutmayın. Gelelim filme. Aslında filmle alakalı çok şey duydum. Bunların bazıları kötü yorumlardı, bazıları da iyi yorumlardı. Bu kötü yorumlardan biri de aslında hepinizin bildiği gibi Rotten Tomatoes adındaki filmleri eleştiren bir site. Son zamanlarda bu siteyle alakalı birçok kötü haberler duyuruldu, rüşvet aldığı iddia edildi ve aslında doğru da. Mesela Black Adam filmine bakarsak film bence ortalamanın üstünde bir filmdi. Ama filme ortalamanın altında bir puan verdiler. Ya da She-Hulk dizisine bakarsak bence iyi bir yapım değildi. Ama o filmi de ortalamanın üstünde bir puan verdiler. Yani demek istediğim bu Rotten Tomatoes adındaki sitede tamamen yalandan ibaret yorumlarda bulunuyorlar. Ve bununla birlikte rüşvetle para kazanıyorlar. O yüzden bu sitenin söylediği bir şeye inanmayın arkadaşlar. Ben artık inanmıyorum. Film hakkındaki kendi düşüncelerime gelirsek dediğim gibi film ortalamanın üstünde bir filmdi. Ama böyle çok iyi mükemmel bir yapım değildi. Mesela filmin girişi oldukça sıkıcı geldi bana. Bir de bazı kişiler filmdeki slow motion sahneleri pek sevmemiş. Ama bence o kadar sorun olan bir sahne değildi. Filmde Doktor Fate'in ölümüne bayağı üzüldüm. Aslında ben o kadar DC filmlerine aşina birisi değilim. Ama Doktor Fate'in ölümüne üzüldüm. Filmin içerisindeki Atom Smasher'la Hawkman'in arasında geçen diyalog bence bayağı komikti. Hani Hawkman'in sen bekle dediği yer biraz babalarımızı hatırlatmada değil. Filmin aksiyon sahnelerine bakarsak bence oldukça yeterliydi. Bir tane daha filmle alakalı sevmediğim bir şey var ki çok oldu bittiye gelen bir film olmuş arkadaşlar. Yani hızlı biten, acele davranan bir film olmuş. Biraz daha uzun bir film olsaydı daha iyi olabilirdi. Dwayne Johnson'da bildiğimiz Black Adam gibi filme çok yakışmış, karakterle özleşmiş, güzel bir oyunculuk sergilemiş. Ve geldik filmin son sahnesine, yani post credit sahnesine. Bence filmin en güzel ve en heyecan verici sahnesi post credit sahnesiydi. Black Adam ben durdurulamam diyor ve sonra Superman geliyor. Hatta bakın ben sinemadayken post credit sahnesinde böyle Henry Cavill, Henry Cavill diye sayıklıyordum. Cidden çok güzel bir sahneydi. Son olarak şundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şu an Marvel ve DC bir rekabet halinde ve bu rekabetin içindeyken insanlar DC filmlerinin kötü olduğunu düşünüyor. Hatta sinemaya gittiğim arkadaşım bile DC filmleri kötü oluyor dedi. Ama filme bayıldı. O yüzden DC filmleri kötü değil arkadaşlar. Geldik videonun sonuna. Eğer ki videomu beğendiyseniz ve böyle videonun devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Black Adam hakkında neler düşünüyorsunuz? Ben neler kaçırdım? Yorumlarda yazmayı unutmayınız. Görüşürüz. Diğer videolarda görüşmek üzere.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions.